Bir haberle devam edelim. Bugün grup toplantıları var demiştik. HDP'yi izledik, CHP'yi de izleyeceğiz. Ama sabah saatlerine gidelim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup toplantısına gidelim. Devlet Bahçeli, MHP Genel Başkanı grup toplantısında konuştu. Tabii gündeminde MHP'de yaşanan istifalar, AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığı ve Millet İttifakı'nın açıkladığı ortak mutabakat politikalar, mutabakat metni vardı.
Haftalık meclis grup toplantısında konuşan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Millet İttifakı'nın açıkladığı ortak mutabakat metnini eleştirdi.
Dün açıkladıkları ortak politikalar mutabakat metni sadece göz boyayan, işin özünde Türkiye alerjisini ve millet muhalifliğini netleştiren bir siyaset kofluğudur. Ortak politikalar mutabakat metni dedikleri ortak ihanet belgesi yıkım beyannamesidir.
Bahçeli, Erdoğan'ın adaylığının hukuka uygun olduğunu savundu.
16 Nisan 2017 tarihli halk oylamasıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiştir. Yeni sistemle birlikte Cumhurbaşkanlığı makamının anayasal statüsü değişmiş, tarafsız, yetkisiz ve sorumsuz özelliğinden partili, yürütmede tek yetkili ve tam sorumlu hale dönüşmüştür. Bir bakıma bu yeni yönetim modeli nevi şahsına münhasır bir başkanlık sistemidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içinde bir dönem yetkilerini kullanan Cumhurbaşkanının tekrar aday olamayacağını iddia etmek hukuken geçersiz, siyaseten ağır kusurdur.
MHP Genel Başkanı Sinan Ateş cinayetine ilişkin konuştu. Partisini hedef alanları tehdit etti.
Sürekli körüklenen karalama kampanyalarının, sürekli gündemde tutulan karanlık senaryoların müellif ve müteahhitlerinin zamanı geldiğinde hem vallahi hem billahi burunlarından fitil fitil getireceğimiz de herkes bilmelidir.
Bahçeli, Sinan Ateş cinayetinin ardından MHP'den istifa edenlere yönelik de konuştu.
İyi günü herkes paylaşır, mühim olan zahmetli dönemlerde bir ve beraber olmaktır. Konu paya kapmaya, taltif almaya gelince el ovuşturup telaşla öne çıkanlarla, zorlu mücadele dönemlerinde masa altına saklanıp üç maymunu oynayanlarla işimiz olamaz, artık ortak geleceğimiz olamaz, kalbimiz bir atamaz, atmayacaktır.